Belgin Yılmaz adım. Trabzon'dayız. Üniversiteyi bitirdikten sonra evlendim ve anne oldum. Çocuklarımın eğitimi, öğretimi ve bakımı için içimde çok ukdeydi çalışmak ama onları düşünerek bu hayalime biraz ara verdim. Sonra böyle bir projeyi duyunca evdeyim, çalışmak istiyorum, çocuklarım büyüdü, neden olmasın? Bu da çok büyük bir fırsattı. Bizim gibi kadınlar için, evde olan hanımlar için çok güzel bir fırsattı. Bunu değerlendirmek istedim. Eşimle paylaştık bu düşüncemizi. O da bana destek oldu. Mevcut yerimiz vardı zaten. Ve denize karşı yerimizin konumu çok güzeldi. TKDK'nın da böyle bir projesi olduğunu basın yoluyla öğrenince biz de buna turizm alanında da bir farklılık, farklı bir şey yaratmak istedik Trabzon'da. Yani mevcutlardan farklı olan bina olarak, konum olarak, hizmet olarak her anlamda farklı bir şey yaratmak istedik. Mimarisi de çok farklı olsun istedik. İşte zorlu ve ama güzel bir çalışma oldu. Bunun için de ayrıca TKDK'ya teşekkür ediyoruz bize desteklerinden ötürü. Hayalimizi desteklediği için ayrıca, iş hayatına kazandırdığı için ayrıca teşekkür ediyoruz.